Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte büyük değişik bir English Home'a gidiyoruz. Burada çok çeşitli değişik ürünler var. Benim daha önce hiç görmediğim yeni ürünler var. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Güzel de indirimler var. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman videomuza geçelim. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Tüm battaniyeler 349'a inmiş English Home'da. Gördün mü?
Evet, çok güzel. Bak şöyle English Home 349 lira. Şunlar.
Battaniyelerde çok güzel indirimler var.
Şöyle bak, çok güzel. Şu pembeye bayıldım.
Bakayım başka.
Bak şunlar 249 lira.
Bunlar mı?
Şunlar.
349. Ha, tamam.
En iyi fiyatmış bu.
Evet, bunlar 249 liraymış, doğru. Şunlar. Şu ortadakiler.
Şu ortadakiler. Süper, şu ortadakiler 249.
Şunlar 449.
Bunlar 449. Bayağı büyük bu. Çift kişilik bak. 200'e 220 bunlar.
Hı hı.
Şöyle rengi var. Galiba bunlarda da indirim var değil mi?
Şöyle fiyatları.
4 bak. Düz lastikli çarşaflar 140'a 200, 479, çift kişiliklerde 499 lira. Ay çok güzel, bayağı iyiymiş bunlar.
Yani lastikli çarşaf olarak fiyatlar böyle.
Aynen. Kaç?
99.
669 değil mi?
Dur bakayım. Hayır, 99.
Ha, 99 ters, ben de yanlış görmüşüm, pardon.
Ters. Hı hı. Bak şu mesela 349.
Aa, süper vallahi. Şunlar 349 olanlar bayağı güzel, uygun. Daha ne olsun yani, koca battaniye. Bak şöyle 8 parça çok güzel bir takım bulduk. 2000 liraymış. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Şöyle bir yakından göstereyim size. Şöyle öyle güzel ki kaliteli böyle porseleni. Sanki şöyle Karaca'nın tabaklarına benziyor. Madame Coco'nun.
Hı hı.
Yani o şeyde.
Bak bu da güzelmiş.
1000 lira bu. Kaç parça bu? Parça 24 parçaymış.
24 parça yazıyor.
24 parça 3000 lira. Aa, şu altındakiler daha güzel. Şu ikisi daha renkli. Bunlar sade. Bak açığı da var. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Çok güzel oluyor.
Nevresim yeni gelmiş.
Siz kullanıyor musunuz nevresimleri English Home'un? Ben memnunum yani, güzel. Kullanıyorum ben.
Şimdi burada 3600 yazıyor ama %50 artı 50 düşecek.
Tabii inecek o. O indirimli fiyatını da yazsalar şuraya.
Aslında bazı şeylerde yazıyor da her şeyde yazmıyor tabii. Bütün mağazayı...
Hani biz de size net fiyatını söylerdik.
Hayır, hı hı.
Daha güzel olurdu. Bazılarında yazıyor, bazılarında yazmıyor bazı ürünlerde.
Aynen. Mesela deminki battaniyelerde yazıyordu.
Mesela şunlarda yazıyor bak, şu Şeylerde, nevresimlerde onları söyle. Mesela şunlar. Tek kişilik 639 liraymış. Çift kişilik 799 lira. Şunları söyleyelim mesela.
Aynen. Başka?
Şunlar var.
Ama bunlar çok böyle soluk da. Neyse göstereyim yine.
Gene göstersen belki bizim beğendiğimizi beğenmediğimizi başkası beğenebilir. Biz söyleyelim.
Evet.
Şöyle tek kişilikler var 919. Çift kişilikler 1040. Herkesin zevki farklı. Bak şunlar var. Şöyle net olanları söyleyelim. Mesela şunlar, şunlar. Tek kişilikler 879'a geliyor. Çift kişilikler 1119 liraya.
Şu 700 lira yazıyor bak.
Aa, süper. Bak 700 lira.
Dur şöyle göstereyim.
Çok güzel.
Aa, bunlarda fiyat yazıyor.
Tamam onları söyleyelim.
Bak şu 800.
800. Bak şu daha uygun. 659 lira şu. Baksana.
Şu da 600.
Süper. Bak.
Dur çıkaralım. Şu 600.
Çıkart göster. Allah Allah çok güzel. 600'e.
Evet. Bak 1000, etiket fiyatı 3000 arkadaşlar.
Çok uygun. 3000'den 600.
Hı hı, 600'eymiş.
Daha ne olsun?
O elindeki de 660.
Şu 1030 lira. Bu biraz da teferruatlı şey bu bak.
Ha şey evet, yılbaşı ürünü gibi.
Yılbaşılı. Çam ağacı falan var. Onun için o pahalı.
Bir şey değil mi? Çok güzel şeyler var.
İşte bunları gösterelim. Uygun olanları.
Fiyatları yazmaları iyi olmuş. Tam böyle yani bizim istediğimizi yapmışlar aslında.
Fiyatları tamam. Fiyatları yazılı olsun. Çünkü arkadaşlar bazen görüyorlar. O fiyattan zannediyorlar. Çok pahalı diyorlar. Haklılar da tabii.
Hı hı.
Biz çünkü iniş fiyatını yazmıyor. Biz de tam söyleyemiyoruz kaça indiğini. Bak bunlar tam.
Mesela bu 560'aymış şu.
Çok güzel. Bak şahane.
Baksana şu 640'a.
Evet.
Bunların hepsi nevresim takımı bu arada.
Hepsi bak indirimde.
Çarşafları yok ama nevresim seti deniyor daha doğrusu.
Bak şurada 700'e inmiş şu.
Hani.
Şu da güzel. Baksana şunun şeyine. Vallahi güzel yani, canlı. Renkleri falan. Gayet güzeller. Bunların tam böyle net fiyatları. Şunlara bayıldım vallahi. Yeni gelmiş. Çok amaçlı örtü.
Çok amaçlı örtü.
Tek kişilik. Ama bunlarda fiyat yok arkadaşlar.
Ay zaten bunlar daha reyona bile koyulmamış ki.
Ay şunların güzelliğine bak. Şuna şuna.
Şu alttakini gördün mü?
Ay işte onu diyorum. Şu aynı.
Değil.
Değil mi? Ay şu çok güzel şu alttaki.
Değil. Bu yeşilli bak. Bunun şeyi şey mor.
O güllü müllü şu da şöyle. Çok güzel ya. Arkadaşlar bakınız. Bak tek kişilik nevresimler 679'a inmiş. Çift kişilikler 959'a. Bak şu gördüğünüz nevresimler. Gayet de kaliteli. Şöyle kumaşlarına baktım. Gayet güzel. Bunları da göster. Bayağı buraya etiketleri de görüyorsunuz zaten.
Bunlar da 349'muş.
Aa, çok güzel. Peluş. Ne kadar tatlı. Bak şunlara, şu yeşile bak. Bayıldım. Bunların ölçüleri 120'ye 160'mış. Onları da söyleyelim de sonra ölçüleri soruyor arkadaşlar. Söylemediniz diyorlar.
Şunlar da şeymiş. Neymiş bunlar? Çocuk. Lastikli çarşaf.
Tamam. Bunlar da 399 lira.
Yani tek kişilik çocuk demeyeyim de. Ha.
Aa, bunlar yeni çıkmış.
Değil mi?
Ben bunları hiç daha önce English Home'da görmedim.
Bak. Yeni yeni.
Çok güzeller. Yeni gelmiş bunlar da. Şunların resimlerini bir çek istersen. Baksana.
Şahane. Bak bu da yeni gelmiş 24 parça 8000'den 3000'e düşmüş yemek takımı.
Ama çok güzel. Çok güzel bir yemek takımı. Benim hoşuma gitti bu.
Bir tane de şundan alalım.
Bak Yeniler de güzel oluyor arkadaşlar.
Evet, bir de bu English Home'un artık yemek takımları çok çıkmaya başladı. Yani farklı farklı desenler çıkıyor. Bak mesela bir sürü var.
Aynen aynen. Sürekli yeni yeni geliyor yani sürekli.
Ve güzel desenlerini beğeniyorum ben.
Yeni modeller geliyor.
Hı hı. Şu da güzelmiş. Mesela bu ne?
Ama ne kadar ki?
Bu daha pahalıdır bence. Çünkü kenarları falan gold ama fiyatını bulamadım.
Daha güzel duruyor. Bakayım fiyat var mı? Şimdi hepsine bakacağım sizin için. İnşallah bulabilirim ama bulamadım.
<laughs> Yok. Neyse kutusunu bulursak belki yazar orada.
Kutuda yazıyor ya bunların fiyatları bazen. Bu güzel ama bu pahalıdır.
Evet, şunlara göre daha pahalı olduğunu düşünüyorum.
Çünkü daha kaliteli. Bak şu da 1300 liraymış. Şöyle iki parça paspas. Ne güzelmiş. Kaliteli yani şeyi, kumaşı. Bu da inecek tabii. %50, %50 inecek.
Şu da var.
O da güzelmiş. Bunun fiyatını göremedik değil mi?
Arkasında büyük ihtimalle ama çevirirken düşebilir.
Görünmüyor yukarıda. Şu da 650 liraymış.
Bu ne?
Bilmem.
Ha şey, ayna. Bu ne kadar? Bu da 400 ama tabii bunlar %50 artı 50 düşecek.
Şu çok güzel elimdeki.
Bunları yeni gelmişti galiba. Hiç görmedim çünkü ben bir yerlerde.
Ben de görmedim. Ben de görmedim.
Şu.
Kuzu mu?
Bambi.
Ha.
600 yazıyor. Bunlar ne anne? Ay bir şey değil mi?
Balık.
Çok ağır. İçi dolu sanki.
Oo.
Zaten 1500 yazıyor.
Oo, 1500.
Çok ağır. Şu kuşa bak.
Şuna bak şu miniye.
Ha bu deminkine göre daha hafif evet.
Bu daha güzel.
900.
900. Ha.
Şu 200.
Evet. Bak şunlar da 300 liraymış şu gördüğünüz vazolar. Şöyle bak.
Ya bence onlar 300 değil ya. Pembe yazıyor. Pembe değil ki onlar. Şu olabilir 300.
Şu 300. Bunu 300'e vermezler. Doğru. Şunlar. Mesela bak bu düşmüş hali.
300 lira. Şu da düşmüş.
300 lira. Tamam onları gösterelim. O daha güzel.
300. Ve kırmızı etiket olunca düşmüş hali oluyor.
Çünkü arkadaşlar biz şimdi söylüyoruz fiyatı tamam fazla gelebiliyor size ama o kasada düşüyor.
Aynen bu mesela düşmüş hali ama normalde söylediklerimiz düşmüş hali değil.
Ha. Aynen, aynen, aynen.
Sadece şöyle kırmızı etiket olduğu zaman düşmüş hali oluyor.
Aynen.
Onu da belirteyim.
Onu da belirtelim. Hani bazen yanlış anlıyorlar. Çok pahalı, çok pahalı diyorlar.
Ya tabii ki evet ama tabii düşmüş hali de değil, onu söyleyelim yani.
Tabii ki ucuz değil ama. Aynen, aynen.
Tekrar düşecek. Bu da 500.
Evet. Ay o da çok güzel.
Düşmemiş hali mesela bu da.
O düşmemiş hali düşecek daha. Kek kalıplarına da bakalım gelmişken. Niye bunda fiyat yok? Neyse 50 lira. Modellerini gösterelim. Bunlarda fiyat bulamadım ben. Bakın kutusunda yazıyor mu?
Bakalım bunlar ne kadarmış?
Bunlar kaç para?
100 yazıyor ama tabii bu düşmemiş hali.
100 lira. Hı, ama çok güzel 100 liraya bunlar. Tabii düşecek bir de ayrıyetten kasada. Bunlar da çok güzelmiş, değişik.
Bunlar da şey ikili kupa mı?
Hı.
474.
Kupa mı onlar, fincan takımı mı?
Kahve fincan takımı diyor ama altı var mı? İki parça diyor. Ha şey.
Ha.
Tabağı yok.
Ha, tabaksız bu şekilde. Allah Allah, tabaksız demek ki. Bunlar da bu şekil.
Bak şöyle çok güzel nevresim takımları var arkadaşlar. Bunlar da 4800'den 2400'e inmiş. Şunlara bayıldım. Çok güzel. Bak şu da.
Tabii bunlar daha çok inecek. Ama bunlar yeni gelmiş biliyor musun?
Bunlar yeni. Bunları daha önce hiç görmedim.
Hı hı.
Bak şu yeşil de güzel.
Çok güzel. Şu yukarıdakileri gördün mü?
Vallahi. Oo süper. Çok güzel. Bak şu da var. Şu maviş. Böyle.
Burada bir fiyat yazıyor.
Bak bunlar
Bunlardan mı acaba fiyat? Tek kişilik 850, çift kişilik 1050'ye düşüyor 4200'den.
şunlar.
Evet.
Bunlar bu modellerde böyle fiyat. Bak bayağı uygun.
Ay şu kırmızı ne kadar güzel.
Bu kaça düşüyor?
1700 yazıyor da tabii biraz daha düşer o.
O kasada biraz daha düşecek. 1700'e gelmeyecek yani bu.
Hı hı.
Onu da söyleyelim de pahalı yani bu fiyata görünce korkmayın yani inecek daha o. Fiyatları da 500 lira. 1500 liradan inmiş. 500 kaç paraymış?
700 yazıyor.
700 lira şu bakraç. Ne kadar güzel. Şöyle kirazlı. Bak. Bunun kulpu da vardır da kulpu nerede bilmiyorum.
Büyüğü de var onun.
Şurada kulpu yok.
Büyüğü de var bak.
Hani ha tamam. Bak. Bu daha güzel.
900 büyüğü de.
Bak büyüğü çok güzel. Şu büyüğü de güzel bak. Ne kadar güzel. 900 lira.
Hı hı.
İyi. Zaten bunlar güzel yani.
İkili Amerikan servis. 200 lira mı?
200 lira. Çok tatlı. Değişik. Düşüyor mu? Ha.
Ha, o zaman daha iyi.
Düşüyormuş. Ha, daha da düşecekmiş yani. Etiket fiyatından. Çok güzel. Çok güzel tabaklar gelmiş English Home'a. Servis tabakları 750 TL. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Ben bunu ilk defa gördüm ha.
Ben de ilk defa görüyorum. Öyle güzeller ki.
Şunu çok beğendim.
Evet o çok güzel. Şu. Çok asil duruyor. Bak bunların farklı küçük, büyüklükte olanları da var. Onları da göstereyim. O ne öyle? Ne kadar sosluk gibi.
150. Sosluk gibi.
Bak şu 325 lira. Şöyle. Bunların fiyatı yazmıyor. Şöyle gösterelim.
Yazıyor.
Yazıyor mu? Kaç para?
Aa, dur bakayım. 800, 625.
Ha, yazıyor mu?
Şurada.
Ha, şurada kenarda. 625 TL.
Şunlar da 750.
Şunlar değil mi?
Hı hı.
Ne kadar güzeller ya. Takım yapabilirsiniz bunlardan. Bak her çeşit var.
Ay şunu çok beğendim ya.
Çok güzeller. İyi ki geldik bak buraya. Çok güzelmiş. Bunlar da çok güzelmiş. 575 liraymış. Şahane. Şöyle. Bunlara bayıldım ben ya. Çok güzel şeyler getirmiş. Şunlar da 299 lira bak. Fiyatları üzerinde. İkili 4 kişilik bu. Yok 2 kişilik pardon.
Şunu gördün mü?
Hangisi?
Aa,
Deminki setin kupası.
ay çok güzel ya.
Kupa gibi bir şey galiba.
Ha, kaç paraymış o yazıyor da.
Dur bakayım nerede yazıyor?
Şu kenarında gördüm. Şurada.
Ha, o inmemiş hali ama.
O inmemiş hali.
1500 inmemiş hali.
O inmemiş hali. Bak.
Mesela bak o da pasta tabağı 250 liraya.
Bak bu inmiş hali. Ay çok tatlı.
Hı hı.
Vallahi çok güzel bunlar. Takım yapabilirsiniz işte bunlarla.
Bunlar şey yeni koleksiyon sanırım değil mi?
Ha, evet. Yeni yeni. Bak. Şu elindeki de tabağa takım. Güzel bak. Fiyatların üzerine yazmışlar. 115 lira. Fazla da ellemeyelim onu dökülür.
Evet, orası biraz şey. Şöyle sadece göstereceğim.
Ha. Çünkü biraz tuhaf duruyor orası. Bak şu pasta tabakları da 115 lira. Bunların biz şeyini almıştık, desenli olanları sizlerle de paylaşmıştık. Bak gene var bunlardan da. Şekiller aynı da sade rengi değişik. Böyle.
Bak şu da şey. Daha küçüğü galiba, aynı mı?
Aynı aynı.
Deseni farklı.
Farklı desenli. O da 115 lira. Güzel şeyler var. Resimler de çok güzel. Bunlar yeni gelmiş.
Bak kasada da %10 indirim varmış ekstra.
Evet.
%50 artı 50'nin üstüne.
Bir de %10 şunlara bittim bak şunlar. Ne kadar güzel şunlar. Bak. Şunlara bittim bittim çok güzel. Var mı fiyatları bunların bakalım varsa. Yeni gelmiş daha.
Yeni olduğu için daha baksana.
Zaten belli yeni sezon. Fiyat yok. Bak onların şöyle rengi de var. Şu var. Bir de şöyle. Çok güzel yatak örtüleri gelmiş. Hem pike olarak kullanılıyor hem yatak örtüsü. Şöyle bak çok güzel pikeler gelmiş.
Pikeler gelmiş. Pike mi pike takımı mı?
Dur bir bakalım onu.
Pike.
Pike.
Çift kişilik. Bak 1600 liradan 800'e düşüyormuş.
İyi. Yani %50 indirim.
Hı hı.
Çok güzel ama baksana şöyle.
Düşmüş fiyatı da yazıyor. O da iyi bak.
Şunlar. Şu deseni de bunlar farklı herhalde ya. Bunlar neymiş?
Sanırım onların da o civardadır fiyatı. Çünkü ikisi de pike yani. Pike takımı olanlar pahalıdır.
Aynen aynen.
Mesela bu takım galiba.
Kaç para bu?
Dur bakayım. Sanki bu ağır gibi geldi de bu da takım değil ya. Bu da pamuklu pike.
Aynı aynı.
Aynı 800.
Şey 800 bak aynı.
Hı hı, 1600 yazıyor çünkü. Düşünce 1800'e geliyor.
Hı hı, aynı aynı. Şunlar ne? Şunlar da var. Bunlar da aynı. Hatta bu 700'e düşüyor. Bu daha uygun. Pikeler. Güzelmiş ya. Güzel.
Şöyle bak bunlar da 75 liraya düşüyormuş.
Kupalar. 75 liraya. 150 liradan düşüyor hem de. İyi. Çok güzel. Şöyle zaten bundan kalmış şöyle şu rengi. Bir de bu lacivertler var.
Şunlar 550 lira. Çok dokunmak istemiyorum da.
Şurada bakraç da var ama şimdi üstü gösterirdik de üstü dolu. Şöyle güzel bir bakraç var.
Ay şeyli bu. Kirazlı yeni gelmiş ama işte
Fiyatını göremiyoruz çünkü üstünde şey var.
fiyatı yazmıyor. Yok baktım da.
Yeni ya. Şu da güzel bak.
Şu da farklı bir şey.
Bununki de yazmıyor değil mi?
Yeni ha, yazmıyor. Dur bakayım, o yazıyor. Kaç para?
800.
Bak 800 lira. Fırın tepsisi. Bu 800 lira. Böyle çok güzel çerçeveler gelmiş. Bunu da ilk defa görüyorum. Bunlar da yeni gelmiş. 325 lira. Şunlar var. 224 lira. Çok güzel çerçeveler. Bayıldım bunlara. İçim açıldı bunları görünce.
Ay çok güzel gerçekten.
Şöyle seçili kırlent kılıfları 199'a inmiş. Şöyle bir bakalım. Bak şöyle. Güzel kırlent kılıfları var. Dur biraz size göstereyim şöyle.
Bak bu mesela 100 liraymış yazıyor.
Bu 100 lira.
Şu yeşili.
O yeşil mi 100 lira? Ha, daha ucuz.
Hı hı.
Bu.
Yazar üstlerinde. Bu 400.
Bu güzelmiş ama. Şunu beğendim kalite olarak.
Evet değil mi? Kumaş falana daha hoş. Hepsinde yazıyor biliyor musun düşmüş fiyatlar.
Ha, yazıyorsa tamam. Şunları alalım bak gösterelim.
450 var. 399 bu demin bahsettiğimiz.
Bak gösterelim.
Şu 450'ymiş. Ay bir şey değil mi? Bu çok hoş.
Ama çok güzel bu. Kumaşı, dokusu.
İşleme belli nakışlı gibi böyle.
Şöyle var. Dur yazıyormuş.
Hı hı.
Şu ne kadar?
325.
Şöyle güzellerinden gösterelim.
325.
325. Bir de şu var.
O da kesin odur. Öyledir.
Hı.
<laughs> 100 100. Bu 100.
Bak bu da güzel.
Aa, bu da güzelmiş.
100 liraya.
Evet 100 liraya çok iyi.
Bak dur. Size bir sürü göstereceğim şöyle bulmuşken.
Bu da 100.
Bu da mı 100?
Evet Ekose.
200.
Ay ben yanlış gördüm pardon.
Baksana bu güzelmiş ha. Ölçüleri ne bunların?
Yazar.
Kaç bak.
45'e 45.
45'e 45. Tam benim istediğim ölçülerden biliyor musun? Şöyle şunlardan istiyorum da bu renk değil de başka bir renge bakacağım. Burada neler neler var bak. Şunun güzelliğine bak. Bunlar 325. Şunları beğendim.
Hı hı.
Bunlar güzel olanlar da pahalı biraz tabii ki. Bu ne kadar?
Döndür. 325.
Bu da güzel.
Evet.
Ne güzel kılıflar var ya. Bayıldım bunlara. Başka yerlerde böyle bulamıyorum ha.
Çok çeşit var burada.
Çeşit çok.
Bak bir ben de şunu göstereyim bari. Şey var burada. Tencere seti. Tencere böyle kaç parça bu ya? Dur. 1600 liraymış bu.
Oo, çok güzel. Şu 350 lira. Şu elimdeki şundan şoktan almıştık grilerini. 100 lira bunlar da aynısı.
Hı hı. Çok güzel bence.
Bunlar çok güzel de ben sevmiyorum tüylü şeyleri. Benim alerjim var ya. Yoksa aldım da kullanamadım. Bu mu? Çok güzel.
350 lira evet.
Ha, 350 lira. 49 lira bak şu. Şöyle göstereyim. Gayet de güzel. Şu arkasındaki 350.
350.
Alabilir misin?
Dur dur dikkat et.
Dikkatli ol. Ay, süpermiş o ya.
Bak bu mesela 3500'den 1500'e düşüyormuş. 120'ye 180.
120'ye 180 mi?
Evet.
İyi. Kaça düşüyor dedin?
1500'e 3500'den.
1500'e. Ha, iyi. Yumuş yumuş.
Hepsi öyle. Yani şey bu boyutta olanların hepsi öyle fiyatlar.
O boyutta olanlar öyle. Şunlar şu ne kadar? Bu da mı aynı?
Bence 3500'den evet aynı.
Şu da güzelmiş ha. Baksana bir çeşit çeşit var. Bunlar güzel oluyor. Biz aldık ya.
Hı hı.
Yatak odasına şöyle güzel de o. 70'e 150 almıştık.
Belki onlar da buradadır diyeceğim ama bunun düşmüş fiyatını yazmamışlar. Evet bunlar şey olanlar. 80'e 150 olanlar. Ha yazıyor tam 800 800.
Bunu ne kadar? 8, biz o zaman daha pahalı almıştık.
80'e 150 800.
Bence uygun. 900'e almıştık.
Evet.
Bak şimdi 800. Biz alalı da bir seneden fazla oldu.
Hı hı.
Bence iyi bu. Alınabilir.
Bak şurada su takımı var. 600 lira. Şu gold kenarları.
Ha, çok güzel.
Kaç parça?
Kaç parça?
Karafı var.
3 herhalde.
Herhalde anlayamadım.
3 parça. 2 tane bardak bir de karaf var işte. Renkleri de var. Bunlar ne kadar ki?
Şurada yazıyor.
Heh.
700.
Bak farklı yani. Onun şeyi de farklı. Bunun şeyi, ürün.
Hı hı.
Şöyle içi falan kaygan, daha farklı bir tava.
Bunu koyalım şöyle yandakilere bakalım. Mesela şu.
Tencere mi? Ne kadar o?
Evet. Var mı etiketi?
Bakayım da.
Göremedim de.
Yok.
Dur altına bakayım.
Var mı?
Yok. Aa.
Bu tencere 26 santim falan öyle tahmin ediyorum. Derin bir tencere.
Neyse şu etiket olanlara bakalım. Şu.
Şu 24 santim de bir bakayım. Ben onları biliyorum artık santimlerini. Bu 24 santim bak. Dediğim gibi değil mi? 20 santimmiş, 24 değil.
20. 20. 20. Evet.
Evet.
800 liraymış.
3200'den inmiş. Bu 20 ise bu da 24 falandır.
26 da olabilir. Bu bayağı büyük ya.
26 da olabilir. Derin bir tencere.
Şu sahanlar 550'ye düşmüş. Sanırım bunlar da 20'dir.
20'dir bu.
Evet. 20 santim.
20 santim 2200'den düşmüş bunlar da.
Aynen. Bir de wok tava var. Bunlar da 800.
Burada bu. Ne güzel. Bu da indirime girmiş.
Evet.
3200'den inmiş. 800'den inmiş.
Güzel şeyler var baksana.
Bunları ben ilk defa görüyorum. Çok güzel.
Şunu söylemedik yağdanlık.
Aa, ne güzel. Dur bakayım ona. Etiketine bakalım.
1000 yazıyor da düşecek o. Hı hı.
1000'den düşecek değil mi?
Evet, etiket üstünden düşecek.
Tamam. Bu da güzel.
%50. Şöyle çok güzel bir yemek takımı var.
Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşmak istedik. Bunlar da
8400'den 3000'e düşüyormuş. 24 parça 6 kişilik.
kaç parça? 24 parça. Oo, bayağı güzel.
Koy bakayım üstüne.
Parçası da çok.
Fiyatı da iyi bence. Bayağı inmiş yani 8000'den 3000'e yeni sepetler gelmiş. Şunlar çok hoş, çok güzel. Ama fiyatını yok. Bak gördüğünüz gibi fiyat koyulmamış. Bulursak yazarız size. Bunları da bir paylaşmak istedik, göstermek istedik size. Şöyle çok güzel bir şey gelmiş English Home'a. Bayıldım buna. 1900'den
950'ye düşüyor. Tabii tekrar düşecek.
tekrar da kasada da düşecek.
Hı hı. Etiket üstünden.
Bayağı bir indirime girecek bu. Çok güzelmiş bu da. Şurada bir sürü şeyler var. Bak şöyle çok güzel bir saklama kabı var. 450'den 224'e düşmüş. Kasada da düşecek herhalde.
Hı hı.
Ayrıyetten böyle güzel bir saklama kabı.
Şunlar böyle set 400 lira.
Bu şekilde.
Tabii tekrar düşecek 400'den bu arada.
Evet, tabii. Bayağı bir inecek yani. Belki 150'ye, belki 200'e gelecek. Bilmiyorum artık. Şunlar da bir.
Bak şunları göstermiştik. Şunların şöyle 150 liraya şeyleri de var. Uzun saklama kapları.
150 lira.
Hı hı.
İyi. Şunlar.
Tabii 150'den biraz daha düşecek o.
Tabii tabii.
Kasada.
Bayağı inecek. Şurada English Home'a plastik mutfak gereçleri gelmiş. Şöyle bak. Şöyle şöyle ama biz bunun fiyatını bulamadık. Zaten açıkları da şurada.
Hı hı. Şu saklama kaplarına bakın arkadaşlar. Retro emaye üçlü saklama kabı. Şöyle 1600 liraymış. 1600 liradan da 1600 liradan da %50 artı 50 düşecek. Onu da size söyleyeyim. Şöyle güzel tencereler, sahanlar buldum. Bunların da fiyatlarına bakalım. Bu mesela 1500 lira. 1500 liradan düşecek. Şöyle. Şu. Bu da aynı. Bu da aynı. Bak şöyle çok güzel camlı bir şey var. Tepsi gibi. Sunumluk gibi 4 bölmeli.
Ne güzel. Ne kadar daha var. Fiyat var mı aşağıda?
Evet. 2250 yazıyor. Tabii düşmemiş hali bu.
Anladım.
Şuna bakın. Bu da güzel bir şeye benziyor.
Bu da çok güzel.
Ama fiyatı.
İşte hepsinde yok fiyat. Gördüklerimizi söyleyeceğiz. Bunda var herhalde.
Evet, şurada yazıyordur.
Nerede?
1000 yazıyor.
Bu da 1000 ama tabii 1000 liradan düşecek.
Bardaklara bak.
Bunlar da güzel.
Bununki yazar ya. Dedim ve yazmıyor. <laughs>
İşte bunun şu sapı şurada olması biraz şey. Şöyle ortada olsa daha kullanışlı olurdu bence. Görünüş olarak güzel de.
Hı hı. Bak şu güzel ama.
Heh, evet, kullanış açısından bak şu güzel mesela. Bu benim.
750 yazıyor. Tabii düşmemiş hali bu. 4 tanesi 750 yazıyor.
Bak bu güzel mesela. Benim istediğim gibi.
Ben de bunları beğendim.
Hı hı.
Şu var ama
Bunun var mı fiyatı? Neyse. Yok.
görünmüyor.
Tamam.
Şunu da söyleyelim. 300 yazıyor. Tabii bu düşmemiş hali.
Çok güzelmiş ama.
Ay bir şey diyeceğim, bu çok ağırmış. 1250.
Belli zaten. Ağır şeyler pahalı.
Bunlar yeni bu arada.
Tokyo seramik derin tencereler var. 20 santim. Mesela bunlar da 3700 liradan 1300 liraya inmiş. Şunları da söyleyelim. Bence değişik güzel. Onun tavası da var. 26 santim arkada. O da 950 liraya düşmüş. 2700'den 950'ye düşmüş. Benim hoşuma gitti onlar.
Ay <laughs> tövbe.
Tamam.
Heh.
Şöyle gayet güzel.
Şurada karnıyarık tenceresinin fiyatı mı acaba? 1250 yazıyor altta. Ama karnıyarık tenceresi kendisi görünmüyor.
Evet. Şu galiba.
Bilmiyorum ki, anlamadım. Şurada bir etiket var ama o kimin anlayamadım.
Çünkü boş ver onu. Şu olması lazım. Büyük olan bu.
Hı hı.
Şunlar ne kadarmış? Bunlar da 324 liraymış. Kayın kesme tahtasıymış.
Hı hı. Şu kavanozlara bakalım.
Onlar da güzel ha.
Ne yazıyor? 449 yazıyor. Dur şöyle bir koyayım da güzel.
Ha, 449 cc. Değil mi?
Hayır, fiyatı.
Ha, fiyatı.
Evet arkadaşlar, biz şimdi English Home'dan eve geldik. Şahane yepyeni ürünler vardı. Yeni sezonda şahane sizlere hepsini gösterdik. Cıvıl cıvıl ürünler vardı. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bizlere destek olursanız çok memnun oluruz, çok mutlu oluruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bakalım biz neler almışız, ne almışız English Home'dan şöyle gösterelim.
Şöyle arkadaşlar English Home'un bak torbası bile değişmiş. Poşeti. Şöyle gitmişken şöyle güzel bir şey aldık. Bunlar da indirimde arkadaşlar. Güzel bir yolluk aldık. 80'e 150 arkadaşlar. Bak şöyle açacağım ama sonra açarım, sonra olmadı.
Hı hı.
Şöyle bir ürün. Zaten hoşumuza gitti.
Videoda da gösterdik.
Yumuş yumuş. Videoda da gösterdik bunları. Yepyeni ürünler bulduk arkadaşlar sizler için. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle indirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Yeni gelen ürünleri kaçırmamış olursunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Zaten sevmesek bu iş yapılmaz. Gerçekten çok zor. Öyle dışarıdan göründüğü gibi kolay değil. O zaman o hype puanından da istiyoruz. Lütfen Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.